Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size süper bir slime yapmaya geldim. Burada gördüğünüz bu elmersleri tek tek dökeceğim. Ve bunlarla çok güzel slime'lar yapacağım. 4 renk slime. Ve bu 4 slime'ı birbiriyle karıştıracağım tabii ki de. Şimdi önce arkadaşlar şuralara hafif hafif tutkallarımı döktüm. Normal şeffaf tutkal. Üzerlerine tamamen elmersleri tek tek dökeceğim. Ve sonrasında yine Elmers sihirli likit sıvıyı biliyorsunuz zaten. Magical Liquid diye bir sihirli sıvısı Elmers'in. Bununla slime'larımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle başlamak istiyorum. Bir deneyeceğim bakalım şuradan bir kesmeyi. Bilmiyorum kesmek kolay olacak mı olmayacak mı tam emin değilim aslında. Bir deneyeceğim. Eğer kolay olursa kese kese ilerleyeceğim. Evet, çok kolaymış. Şöyle hepsini tek tek döke döke ilerleyeceğim arkadaşlar. Ve sonra da hepsini ne yapacağım? Karıştıracağım tabii ki de. Sizleri bekletmemek için bu bölümü hızlandırarak devam edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, gerçekten sizin o hızlandırılmış izlediğiniz bölümde ben tam 12 dakika parmaklarım acıdı diyebilirim gerçekten arkadaşlar. Tek tek onları boşalttım. 6, 12, 18, 24 tane Elmers şişesini, simli yapıştırıcısını boşalttım arkadaşlar ve çok mutluyum şu anda boşaltabildiğim için. Şimdi arkadaşlar sizden öncelikle bir beğen butonuna basmanızı istiyorum. Gerçekten ellerim acıdı, bari bunun için basın. Şimdi karıştırıyorum yavaşça. Umarım çok güzel olur. Çünkü gerçekten çok uğraştım. Çok emek verdim şu anda. Çok isteyerek yaptım. Çok da cidden emek verdim. Evet, şöyle bir tur karıştırıyoruz önce hepsini arkadaşlar. Köpük falan olmasın diye bilerek kaşıkla karıştırmak istemiyorum. Umarım köpürmez. Ve umarım slime'larımın kıvamı güzel olur ki karıştırması falan da güzel olsun. Bakar mısınız? Çok güzel oldu ya. Gerçekten şu görüntü bile bence çok güzel. Bakar mısınız? Elmers. Evet, şimdi kırmızıdayız.
Ben sizin için şöyle şunu ortaya alayım. Tek tek karıştırayım arkadaşlar. Zor oluyor hem de bana da uzak olmuş oluyor. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum şu an bu video ile ilgili. Kesinlikle bekliyorum. Çünkü ben şu an çok beğendim bu Elmerslerin böyle ne denir hani dans ediyorlar bildiğiniz şu an tutkalın içinde. Bakar mısınız ya? Çok güzel oldu. İyi ki yapmışım diyorum. Çünkü gerçekten en başından beri o Elmersler bizde ama onları tek tek boşaltmak o kadar zor geliyor ki her seferinde erteliyoruz, inanır mısınız? Ve sonuncu Elmers'imi de karıştırıyorum. Resmen şeffaf tutkala simli yapıştırıcı döktüm. Sadece simli yapıştırıcı. Başka hiçbir şey yok. Boya falan sıfır. Oo, bakar mısınız arkadaşlar? Bakalım Elmers likit sıvıyla, yani sihirli sıvısıyla güzel olacak mı slime'larımız? Çok merak ediyorum ben de en az sizin kadar. Şimdi hemen yavaş yavaş likit sıvımdan döke döke bir deneme yapacağım bakalım. Şimdi bunlar burada dursun. Sırayla deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü slime'larımın gerçekten güzel olmasını istiyorum. Bu kadar emek verdikten sonra kötü bir slime elde etmek istemiyorum. Şöyle az bir şey döküyorum ve karıştırıyorum. Oo, tutuyor bakın. Tutuyor da inşallah kıvamı çok güzel olur arkadaşlar. Köpürmez. Çünkü köpürdüğü zaman genelde görüntü bozuluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de. Şöyle. Ben yavaş yavaş bunları yapacağım arkadaşlar. Bu bölümü sizin için yine hızlandıracağım sıkılmamanız için. Sonra karıştırma kısmında yine beraber olacağız.
Evet arkadaşlar, slime'larımı beklettim ve artık hepsi hazır. Şu güzelliğe bakar mısınız? Mükemmel olmadılar mı? Güzel mi Şilan? Şilan da yanımda şu anda misafir. O da beni seyrediyor arkadaşlar. Efendim?
Çok güzel yapmışsın sen.
Çok güzel yapmışım ben. Teşekkür ederim Şilan. Arkadaşlar ama gerçekten çok güzel oldu.
Güzel.
Evet, Şilan da slime'la oynayacak. Şu slime'ların bir güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Saniye baktım.
Şöyle yakından gösteriyorum.
Saniye baktım.
Evet, Şilan da baktı güzelliğine. Çok güzel oldu slime'lar. Şimdi arkadaşlar tek tek ilk önce bir kıvamlarını göstereceğim size.
Tek anne. Tek tek. Ben de bana da ver. Hadi.
Birincisi bu arkadaşlar. Kırmızı slime'ım. İkincisi mavi slime'ım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten hepsinin kıvamları da mükemmel oldu.
Anne bilir misin anne?
Evet, sen de oynayabilirsin slime'la. Allah Allah, arkamda bir tane anne slime'la oynayabilir miyim diyen bir çocuk var. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok. Gerçekten çok güzel oldular. Şimdi ben bunları karıştırmaya nasıl kıyacağım ya? İşte şöyle size tekrardan tek tek bir basmak istiyorum. Nasıl karıştıracağımı gerçekten bilmiyorum. Nasıl kıyacağım bu slime'lara? Ah, nasıl kıyacağım arkadaşlar? Şimdi hemen başlıyorum karıştırmaya. Önce şöyle uzun uzun şeritler yapacağım hepsini. Bir. Şimdi yeşil olan. Bakar mısınız şu kıvamların güzelliğine arkadaşlar? Şimdi sarı. Ve şimdi de mavi arkadaşlar. Nasıl güzel gözüküyor mu hepsi? Bakın. Hop. Şimdi dördünü şöyle yapacağım ve karıştıracağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir renk çıkacak ortaya. Oo, süper. Elmer simli slime'ları karıştırdım arkadaşlar. Bakar mısınız renk cümbüşüne? Oo, çok güzel gözüküyor gerçekten. Tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. İşte bu arkadaşlar. Hepsi karıştığında ne renk olacak onu da çok merak ediyorum ama galiba sarı mı olur? Yani tam anlamadım ne renk olacağını ama şu an hepsi karışıyor arkadaşlar. Bakar mısınız şuraya? Yeşil ağırlıkta oldu galiba. Şöyle size yakından göstermek istiyorum. Simlerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu slime'ı asla atmayacağım. Çünkü bu beklerse de mükemmel olacak. Şöyle bir açacağım sizin için.
Şimdi şöyle bir açmak istiyorum arkadaşlar sizin için. Aslında çok yumuşak da çok büyük olduğu için şu an açamıyorum arkadaşlar. Ellerime yapışıyor. Heh. İşte bu. Bakın açtım. Elmers'te balon da yaptım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten süper olmadı mı? Şimdi bir de bunu arkadaşlar şey yapacağım, presleyeceğim. Bakalım nasıl gözükecek. Simli slime presleyeceğim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar, şu simlerin güzelliğine ya. Gerçekten çok farklı oluyor. Normal slime'a sim döktüğünüz zaman bunun gibi olmuyor. Çok değişik bir görüntü bu. Ops. Şimdi yukarı doğru çekeceğim. Bakalım tutacak mı? Çekiyorum. Çekiyorum. Ve geliyor arkadaşlar. Ve geliyor. Ve şuna bakar mısınız? Oo, süper patlamadım arkadaşlar. Bayıldım. Tekrardan yapacağım. Her presten bir tane deneyeceğim sizin için. Şimdi ikincisini deneyeceğim. Şunu. Şuna bakın. Şöyle hafif çeviriyorum. Sonra preslemeyi yapıyorum arkadaşlar. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama o şekilde kesin tutuyor yani. Bakın şimdi kaldıracağım ve bu sefer size yukarıya doğru göstereceğim arkadaşlar. Tam kalktığında. <laughs> Oho, şu balona bakar mısınız? Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bugüne kadar yaptığım ve patlattığım en güzel balon. Elmers ayrıcalığı diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yani Elmers de cidden çok farklı oluyor arkadaşlar. Sizin için 4 tane şeyi de deneyeceğim arkadaşlar. Evet, bu olmadı. Çok büyük olduğu için muhtemelen. Bu da olmayacak bence ama. Oo, bu oluyormuş aslında. Bakalım. Oluyor mu dersiniz, anlamadım. Yani oluyor ama çok sıkıntılı. Bu olmuyor arkadaşlar. Şu geri çekilme olayı mükemmel değil mi? Evet arkadaşlar, bu Elmers'li slime'ı eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, eğer hala abone değilseniz yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten mükemmel kıvamlı bir slime oldu. Ve bu slime'la yapmamı istediğiniz şeyler varsa bana yazın yorumlara arkadaşlar. Çünkü ben bu slime'ı tabii ki de saklayacağım. Hoşçakalın.